Yeni bir videodan Kintamani'den herkese selamlar arkadaşlar. Aslında bu bir Kintamani videosu değil, bu bir Lovina videosu. Fakat ben gitmeden önce hem bir açılış yapmak istedim. Buranın en büyük problemleri sinek bu arada. Burada Gojek veya Grab çalışmıyor. Yani çok küçük bir yer olduğu için aslında taksi bulabiliyorsunuz. Fakat arayıp farklı bir fiyat istediklerini söylüyorlar. Kaldığım yerin böyle bir hizmeti vardı. O yüzden onlardan yardım istedim. Biraz pahalıya patladı. altı yüz bin rupiye ödeyeceğim buradan Lovina'ya geçebilmek için. üç yüz kırk bine gelmiştim. Fakat biraz pahalıya gideceğim. Yapacak bir şey yok. Madem gideceğim, bu parayı ödemek zorundayım artık. <laughs> Şimdiden böyle yola çıkmadan önce bir açılış yapmak istedim. Lanet olası sinekler. Kanalıma abone olursanız ne güzel olur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve arkadaşlarınıza benden <laughs> bahsetmeyi unutmayın. <laughs> Lovina'da görüşürüz. Arabam geldi fakat bu yolu çıkamadığı için ben taşınıyorum. Hadi gidelim. Kintamani'nin merkezindeyiz şu an. Ve inanılmaz bir trafik var. Sanıyorum burada bir seremoni varmış bugün. Geleneksel kıyafetleriyle gezen çok fazla insan var çevrede. Ben denize gidiyorum ya, hava inanılmaz kapalı o yüzden. Bu arada e, yol iki saat gösteriyordu. Bir saatini yedi sanıyorum. O arada radyodan Endonezya müzikleri çalıyor. <laughs> Çok enteresan. Ya gibi böyle bir ayin varmış gibi. Yani kanalı değiştirirsek yüksek ihtimal farklı bir şeyler de çalacak ama böyle arkada çın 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 diye bir şey var sürekli. Farklı bir dilde müzik dinlemek çok enteresan geliyor bana ya. Sanki aslında kendi aralarında da anlaşamıyorlarmış da bizi kekliyorlarmış gibi. Bak bakın şimdi. How can I turn on?
Uh, turn on, turn, uh, yeah.
Aa.
Baru saja kita lancarkan Sandi.
Yakaladım vallahi.
Bir filmin içinde gibiyim. Güzel. Çok güzel yollar. Sanat ekibi iyi çalışmış. Evet, geldim. Sanırım İngilizce bilen birini çağırmaya gittiler. Çünkü saat ikiye gelmek üzere, yani giriş yapabiliyor olmam gerekiyor artık bu saatte. O da hazırdır diye düşünüyorum da bakalım ne çıkacak. Evet, ben odama geldim, yerleştim bile. Şimdi aşağıdan tekrar bir başlayalım. Odam üst katta çünkü. Direkt girişinden size bir de odamı göstereyim. Ve LOVİNA Beach. Burası otelin girişi. Gele Homestay. Ben şuraya yayıldım bile. Böyle bir lobisi var. Ve buradan da içeri giriliyor. Odam da hemen şurada. Odayı bulmuş olmamın en temel <laughs> sebebi denize yakın olmasıydı. Üst kata doğru çıkıyoruz. Burası büyük odalardan bir tanesi. Ben hatta yerleştim bile biraz. Büyük bir yatağı var. Kliması var. Buzdolabı var. Ama içi pek temiz değildi açıkçası. Küçük bir dolabı var. Eşyalarımı bir küçük attım öyle. Çok kalmayacağım için yerleşmedim tam. Ve bir banyosu var. Banyosu da böyle. Buraya toplamda günlüğü iki yüz elli bin rupiye, yani T L olarak beş yüz elli lira gibi bir şey ödedim günlük. Hadi biraz da yürüyüşe çıkalım. Hava çok sıcak. Çok uzağa gidemem yüksek ihtimal. Ama en azından şöyle bir şu tarafa doğru bir yürüyeyim diyorum. Bakalım neler var. Sonra otele dönüp güneşlenmeyi planlıyorum. Motor kiralayabilirdim aslında. Fakat zaten sadece iki gün burada kalacağım. Yarın da böyle denize girerim. Takılırım, video editlerim falan diye düşünüyorum. O yüzden sırf bugün içinde zaten günün yarısını yedim. Motor kiralamayayım dedim. Şu an görebildiğim kadarıyla etrafta pek insan yok. Çok fazla tekne var. Bu yunusları görmek için çıkan tekneler. Fiyat da aldım. Kişi başı yüz yirmi beş bin diyor. Ee, eğer şnorkelle dalış yapmak isterseniz iki yüz bin. Eğer özel bir tekne isterseniz beş yüz bin.
Saat altıda çıkıyor sabah. Saat sekize kadar sürüyor. Pek bir yerlerde durmuyor. Özel bir tekne olmadığı sürece yüzmek için falan durulmuyormuş. Deniz çok temiz görünmüyor şu anda. Şahane bir deniz kokusu var bu arada. Sahil şeridi de şöyle. Bir sürü bir sürü bir sürü tekne var. Görüldüğü üzere de kimsecikler yok. Bir de ara sokağa girelim bakalım şimdi. Neler göreceğiz. Hijyen konusunda kesinlikle zayıf olduklarını söyleyebilirim. Ne yazık ki. Hi. Hello. Her yerde horoz var. Evet, güneş yavaştan azaldı. Sonunda. İnanılmaz sıcak çünkü. Ben de biraz denize gireyim bari diye aşağıya indim. Suyun çok temiz olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama fena da sayılmaz. Küçük bir yer burası. Yani en azından görüldüğü kadarıyla. Volkanik kumları var. O yüzden rengi siyah. Siyah kumsal diye geçiyor. Öyle diyeyim. Asla konuşamadım. Burada yapılan en büyük aktivitelerden bir tanesi yunusları görmek. Benim de esas amacım buraya gelirken yunusları görmekti zaten. <laughs> Çocuklar yüzüyor, bir yandan geliyordur sesleri. Küçük bir kasaba. Bugün biraz ortasında geldim günün. Ama yakaladım. Denizden gün batımı izlemek istiyordum. O da oldu. Ve güneşin kesinlikle güzel battığını söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar. Hi, how are you? Good morning.
You ready?
Yes, I'm ready.
Yeah, wait uh, wait moment ya.
Ah, bakınız şimdi. Şu an saat sabah altı Lovina'da. Ve kargalarla kahvaltıya kalktık. Çünkü yunusları görmeye gideceğim. Şunlarla. Hadi giyineyim. Buraya gelme amacım tam olarak buydu. Haydi gidelim bakalım. En arkaya kaldım galiba. Yunusları göreceğim, yaşasın.
Evet, hazırız. Hadi gidelim. Hazırmışız yani. Umuyorum. Gidiyoruz. İki saat sürecek. Umarım görebilirim. Onlarca tekne var arkadaşlar şu an. Bayağı kalabalık yani. Sabah köründe kalkıp geldik. İnşallah görebiliriz. Yavaştan güneş de yükseliyor. Kalabalık da tekne. Suyun rengi şahane. Bayağı lacivert şu an. Bali Denizi olarak geçiyor burası arkadaşlar. Bali'nin üst kısmında kalan, kuzeyinde kalan deniz. Alt tarafta Hint Okyanusu var. Üst kısımda Bali Denizi var. Onları görmeye geldiğimizin farkındalardır herhalde. Yani bu her sabah yapılıyor çünkü. Ve ciddi kalabalık. <laughs> En azından dün geldiğimden beri Lovina'da bu kadar insan olabileceğini tahmin etmemiştim, öyle diyeyim size. Onlarca var çünkü. Ve hepsi dolu. Böyle bir kalabalık.
Snorkeling pointnya di mana, Bli? Hah? Snorkeling point. Sana. Oh iya.
Ve daha şurada da var.
Orang. Oh iya. Sekarang.
Yani bu kadar kalabalıkta görmek de zor olur gibi ya. Yani ne kadar ses, o kadar gelmezler gibi. Bir güneş giderek yükseliyor. Ve ben az önce dibimde olan yunusları çektiğimi sanarak çekmemişim. Biri görmüş olsa gerek, herkes bir anda o tarafa doğru başladı çünkü. Evet, şöyle de bir şey var tabii ki. Yunusların göründüğü yere doğru böyle büyük bir kalabalık akın ediyor. Olay buymuş yani. Hep beraber tın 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 o tarafa, <laughs> tın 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 bu tarafa. <laughs> İki saat boyunca böyle olacak. Neyse gördüm. Hiç değilse.
Yani ben şu an görebiliyorum küçükten ama.
Di sana itu, itu, itu. Woi, dolphin, dolphin.
Oo! Çok güzeller. Şu an görünüyor mu acaba? Vay!
There, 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 the front, front. Ini, ini, ini.
Of! İnanılmazlar. Ağlayacağım şu an. Çok güzeller.
Dia panik dia bilang.
Şu an biraz herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine oldu. Abi rotayı değiştirdi. Biz öyle şu an bir yere gidiyoruz ama kimse de yok orada. Yoksa herkes geride kaldı. Biz öyle gidiyoruz.
Ya, change spot, change spot.
Check spot.
Ya.
Okay, check spot. Hadi bakalım gidelim. Evet, yeni bir yere geldik. Burada da birileri var. Yunus da var mı acaba?
Eh, jangan deket-deket dong. Ah.
Of, çok güzeller.
Full, full, full. Lumba-lumba, lumba-lumba, lumba-lumba.
Of.
Ini lebih banyak sini daripada tadi. Ya, makanya saya ya. Kalau hujan ada nggak beli? Kalau hujan ada nggak dia? Jarang. Jarang.
Tam teknenin arkasındalar şu an.
Tuh, lumba-lumba.
Vay! Allah'ım!
Wow, so close.
Ve dönüş vakti. Keyifliydi. Hava böyle biraz daha ısındı. Daha da yanmadan dönmek için güzel bir saat. Evet, yüzme molası da verildi. Suya girmek bir iyi geldi. Yunusları da gördüm. <laughs> Lovina da amacına ulaşmıştır. Suyu çok güzel. Çok temiz. Sahil biraz daha kirli duruyordu. Galiba arada dalga vurduğunda kirletiyor denizi. Akşam girerken güzeldi ama. Sabah ilk geldiğimde biraz kirliydi. Akşam girerken çok daha temizdi. Bakalım bugün nasıl olacak. Umarım temiz olur. Sabahtan daha güzel olduğunu söylemişlerdi zaten denizin. Şu an bu bulunduğumuz yerde harika. Cam gibi ve çok güzel görünüyorlar. Ben otelime döndüm ki hemen otelin önünden çıktık zaten. Kaldığım yere geldiğimde sormuştum yunusları görmek istiyorum diye. Zaten çıkan bir turları varmış. İlk kez bu kadar yakından görüyorum. Çok heyecanlandırdı beni yunusları bu kadar yakından görebilmek. Kahvemi söyledim. Otelde de tıpkı benim gibi kalan yalnız olan çok fazla kadın var. Seyahat eden. Birkaç kişiyle tanıştım hatta. Keyifli geçiyor vakit. Çok kalabalıktı bu arada. Denizde ciddi bir trafik vardı. Yunuslar nerede çıkarsa o tarafa doğru böyle hızlıca bir hep beraber gidiliyor. Biraz yunus kovalamak gibi. Onlar için geldiğimizi anlıyorlar mı kısmını ayrıca merak ediyorum. Yunuslar adına <laughs> söylüyorum bunu. Çünkü bu her gün yapılan bir şey. Artık alışmış olsalar gerek. Yani yunuslar da bunu bir şekilde biliyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü akıllı hayvanlar. Ben bunu bir araştırayım. Bir sorayım bunu. Merak ettim. <laughs> Bir cevap bulursam size de söyleyeyim. Hadi bana afiyet olsun. Ve Lovina'nın öğle saatlerinden bahsedecek olursak arkadaşlar, ortalıkta kimsecikler yok. Hava gerçekten sıcak.
Kimse dışarı çıkmıyor. Deniz biraz daha dalgalı bu arada. Hemen bu konudan da bahsetmek istiyorum. Yüzülebiliyor mu? Aslında öğle saatlerinde yüzülebiliyor ama çok güzel bir deniz var mı? Hayır. Sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde deniz biraz daha durgun ve biraz daha temiz. Yani böyle ben bir deniz tatili yapayım diye gelinecek bir yer değil açıkçası. Ben hem dinlenmek istemiştim, hem denize yakın olmak istemiştim. Sadece iki gün ayırdığım için okey bana şu anda. Ama çok da böyle denize gireyim, biraz da yüzeyim falan demek için çok uygun bir yer olduğunu düşünmüyorum. Yunusları görmek çok güzeldi. Güneşlenmek için çok ideal. Hava genel olarak sıcak. Ama onun dışında yapacak pek bir şey yok. Aldığım otelde fiyatlar gayet makul. Gördüğünüz üzere yemekler kırk ile kırk beş arası değişiyor maksimum. Hamburgerler var. Onlar elli iki diyor hamburger için. Fena değil. Yani ben böyle oturayım, biraz güneşleneyim, kafa dinleyeyim diyorsanız okey. Ama onun dışında buraya fazla vakit ayırmanın manası yok. Arkadaşlar Lovina ile ilgili özet geçecek olursam çok bir manası yok gibi. Ama yani iki gün yetermiş. Yapacak çok da bir şey yok. Pişman değilim. Sadece şöyle bir girdim çıktım. Şnorkelle dalmak isterseniz eğer bunu yapılabilir ama çok da dalış yeri değil açıkçası. Dalga böyle kenara doğru biraz pislikleri vuruyor. Geldim bütün gün denize girdim falan gibi bir durum da söz konusu değil. Bundan bahsetmek istedim. Çok bir manası yok gibi. Yapacak çok da bir şey yok. Ve otelimden manzara. Kaldığım yerin yemeklerini çekememiştim arkadaşlar. Ben burada birkaç yemek yedim. Fena da değillerdi ama iyi olduğunu söyleyemem. Yan tarafta böyle kalabalık olduğunu gördüğüm bir yer vardı. Aslında oraya bir uğramayı istiyordum. Fakat açılmamışlar henüz ki artık akşam oldu. O yüzden tekrar otele döndüm. Otelde bir şeyler yiyeceğim. Bilmediğim bir Bali yemeği söyledim. Buranın spesiyallerinden biriymiş. Baharatlı olduğunu söylediler ama çok da baharatlı yapmayacaklar. Bir balık yemeği. Ne çıkacak merak ediyorum. <laughs> Yani beğenmezsem yeni bir şey söylerim dedim. Denemekten zarar gelmez. Yemeğim geliyor.
Yes, enjoy.
And what is it name?
Uh, ikan sambal matah.
Ikan Mata.
Sambal matah.
Thank you so much.
Enjoy. Where you from?
<laughs> Thank you.
Where you from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Turkey. Oh, yeah.
Yes, Türkiye. <laughs> Thank you so much.
Enjoy. Enjoy.
Evet, yemeğim geldi. Şöyle bir şey. Hadi deneyelim.
Spesiyel olarak bunu önerdiler. Yoksa ben ne yesem diye düşünüyordum. Balıktan başlıyorum. Hiç fena değil. Hafif biraz tatlı. Ki ben çok e, baharatlı olmamasını rica ettim. Çok baharatlı ve acı da değil şu an. Üstünde soğan var. Bence soğan balıkla çok yakışıyor. Pirinç pilavı hiç bizim bildiğimiz gibi bir şey değil arkadaşlar burada. Ama fena değil. Korktuğum gibi değilmiş yani. Yenilebilir bir şey. Sevdim. Ben yemeğin hepsini yedim. Kesinlikle çok lezzetli bir yemekti. Hatta şu ana kadar denediğim en iyi Endonezya yemeklerinden biriydi kendisi. Arkadaşlar bu arada acıyla aranız nasıl bilmiyorum. Benim acıyla aram iyidir. Fakat <laughs> burada ellerinin ayarı yok. Yani inanılmaz acı yemek yapıyorlar. Ben bunu acısı olmayan bir yemek olarak istedim. O yüzden yiyebildim rahatlıkla. Biraz acısı olsaymış hiç fena olmazmış ama biraz konusunda anlaşamayacağımızı düşündüğüm için hiç acısız söyledim. Garanti olsun diye. Karnım da doydu sonunda. Ben şimdi biraz dinleneceğim. Yarın sabah tekrardan yola çıkıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olursanız nasıl güzel olur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza benden <laughs> bahsetmeyi unutmayın. Gitmek istediğiniz her yerin yakın olması dileğiyle. <laughs> Hoşça kalın.